Hey hey hey, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Kes sesini. Atıl yerine.
Biz sana burayı terk edeceksin demedik mi?
Lütfen dostum, bana bir gün daha verin.
Kafamın tasını attırma benim.
Hey budala, sana yirmi dört saat veriyoruz.
Fakat dostum yirmi dört saat çok az.
Sana bir saat daha veriyoruz.
Tamam dostum, çok sağ ol.
yirmi beş saat içinde tası tarağı topla ve burayı terk et.
Aksi takdirde burayı yıkarız.
Biz sana burayı yıkarız demedik mi?